Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere çok enteresan bir dosyadan bahsedeceğim. Çok enteresan diyorum çünkü küreselcilerin en önemli yayın organlarından Financial Times çok ciddi, çok kritik bir habere imza attı. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde de aynı haber dosyasını bizleri şaşırtacak şekilde yayına sürdü, yayına verdi, yayınladı. Neydi o? ABD istihbaratı CIA'nın başkanıyla İngiltere istihbaratının başkanı bir araya geldi. Financial Times için bir makale yazdılar. Ve o makalede şunu söylediler. Dediler ki dünya bugüne kadar görülmemiş, benzeri görülmemiş bir tehditle karşı karşıya. Bununla ilgili video analizi sizlerle paylaştım. Onu yorumladım. Ama önemli olan İngiltere ve ABD istihbarat başkanlarının bu yayın kuruluşunun isteğiyle, talebiyle bir araya gelerek 1,5 saatlik bir görüşme yapması ve ardından o görüşmeyi bir makale olarak Financial Times'la yayınlaması. Şimdi bir yayın organı neden iki önemli ülkenin, iki istihbarat örgütünün, önemli iki istihbarat örgütünün başkanını bir araya getirir? Neden onların bir makale yazmasını ister? Hemen şunu söyleyeyim. Şimdi istihbarat örgütleri tek başına haber kaynakları değildir. İstihbarat örgütünün elemanları vardır, ajanları vardır. Ama istihbarat örgütünün bizzat yani personel olarak çalışmayan kaynakları da vardır. Basın yayın organları, sivil toplum kuruluşları, think tank kuruluşları, efendim hatta bazı efendim iş adamları, bazı yani çeşit çok fazla kontak kurarlar ve dolayısıyla kimin ne olduğunu bilemezsiniz. Özellikle küresel alanda yayın yapan kuruluşlar, hepsi de bunların büyük istihbarat örgütleriyle ortak çalışırlar. O yüzden bunlara böyle bakmak lazım. Şimdi orada benzeri görülmemiş tehditlerden kasıt olası bir küresel nükleer savaşın olduğunu öğrenmiştik. Ve daha önemlisi Rusya'nın eğer Ukrayna savaşını kazandığı takdirde Avrupa'ya saldırıda bulunacağı konusunda iki istihbarat örgütü başkanı ipuçları verdi, mesajlar verdi. Şimdi bunu yayınlayan Financial Times yepyeni bir dosyaya daha, hatta çok daha kritik, çok daha ilginç bir habere daha imza attı. Ve hem de 11 Eylül'ün işte yıl dönümünde, o ikiz kulelerin vurulduğu yıl dönümünde yeni bir haber yayınladı ve dedi ki Usame Bin Laden'i öldüren ABD Deniz Kuvvetlerine bağlı komando timinin yeni bir göreve hazırlık yaptığını açık net şekilde yazdı. Şimdi Değerli dostlar, bu tür çok kritik gizli efendim işte operasyonlar, çok gizli kritik eylemler, bir ülkenin bir başka yerde yapacağı bu kritik hamle neden ifşa edildi? Hele hele küreselcilerin çok büyük yayın organı olan Financial Times'ta. Bu neden ifşa edildi? Amerikan halkı bir şeye mi hazırlanıyor yoksa Financial Times birisine gözdağı mı veriyor? Amerika ya da ABD istihbaratı, ABD derin devleti bu yayın organını kullanarak birilerine gözdağı mı veriyor? Bunu açık ne şekilde yazdı. Yani Usame Bin Laden'i öldüren tim şimdi yeni bir göreve hazırlanıyor ve bir yıldan beri bu eğitimleri sürdürüyor. Şimdi bu çok ciddi bir iddia. Yani böyle biliyorsunuz bu deniz kuvvetleri, ABD Deniz Kuvvetleri'ne bağlı işte komando timi çok eğitimli. ABD'nin en eğitimli, en yüksek düzeyli askeri birliği ve sayıları çok az olmasına rağmen eğitimleri çok uzun süre yapılan ve çok üst düzey askeri birlik, tim. Şimdi bu biliyorsunuz 2 Mayıs 2011'de El-Kaide lideri olduğu iddia edilen Usame Bin Laden'i öldürdü. Niye? İkiz kulelere işte saldırıyı organize eden ve onu yöneten kişi olarak sorumlu tutup öldürdü Pakistan'da. Ve biz tabii o operasyonun şu ana kadar iç yüzünü bir türlü öğrenemedik. Gerçekten öldürdüler mi ki? Çünkü çok ciddi iddialar da var. Alıp bir yere mi götürdüler? Yüz nakli mi yaptılar? Yoksa gerçekten söyledikleri gibi işte efendim yakıp cesedini, külleri işte okyanusa mı attılar? Birçok iddia var. O başka bir video analizin konusu. Ama bugün itibariyle yani o Usame Bin Laden'i öldüren ABD Deniz Kuvvetleri'ne bağlı komando timinin bir yıldan beri özel bir görev için hazırlandığının medyaya yansıtılması enteresan bir durum. Yani birilerine gözdağı olduğunu ifade ediyorum. Şimdi ilk akla gelen şey şu. Amerika'da da şu tartışılıyor ve ABD'de bunu yansıtmak istiyor. Bu tim güya işte Tayvan'ın Çin tarafından işgal edilmesi durumunda bu birliğin ve bu birliğe bağlı diğer unsurların işte eğitim alarak buradaki Çin işgalini püskürtecek, gayri nizami harbi yönlendirecek eğitim alıyor. Hem de nerede aldıklarını da söylüyorlar. Bakın gazete bunu da veriyor enteresan bir şekilde. Timin bir yıldan fazla süredir diyor Washington'ın 250 kilometre güneydoğusundaki Virginia Beach'te eğitim alıyor, hazırlık yapıyor diyor. Yerini bile vermişler. Şimdi gerçekten de acaba Tayvan'ın bir işgali durumunda Bunu mu gerçekleştirecek? Bunun için mi çalışıyor? Yoksa işte Orta Doğu'da çok büyük bir savaş var onlar için. Yeni bir paylaşım var. Yine Orta Doğu'ya, İslam coğrafyasına yeni bir operasyon hazırlığı mı? Ya da bu kimi ele geçirmek isteyecektir? Yani bu tim şimdi çok özel göreve hazırlandığına göre çok yüksek düzeyli birisine yönelik bir operasyon yapılacak. Şimdi acaba mesela Yahya Sinvar, biliyorsunuz şu anda Gazze'de o direnişi yöneten kişi. Acaba Sinvar'a dönük bir operasyon mu yapacaklar bu ekip? Ya da İslam coğrafyasında yeni bir gerekçe üretip işte o 11 Eylül gibi yeni bir gerekçe üretip yepyeni bir işgale mi hazırlanıyorlar? Bu da tartışılan konulardan bir tanesi. Ama her halükarda tehlikeli olan, tehditkar olan şey şu: bu hazırlığın küresel basın eliyle ifşa edilmesi. Şimdi baktığımız zaman CIA'nin ve MI6'nın başkanlarının bir araya gelmesi ve bu haberin sızdırılması. Bakın ikisi de esasında birbirini tamamlayan konular. Orada ne demişti bu iki istihbarat örgütünün başkanı? Dünya bugüne kadar benzeri görülmemiş bir tehditle karşı karşıya. Şimdi şu tartışma da var. Bu ABD'nin seçkin birliklerinin Putin'e ve çevresine dönük ciddi, sansasyonel efendim işte suikast girişimlerine hazırlandığı da ifade ediliyor ki bana göre Tayvan belki de Amerika halkını yatıştırmak. Çünkü Amerikan halkını bir şekilde Tayvan işgal edilirse Amerikan çıkarları orada tehlikeye girecek. Dolayısıyla Amerika mutlaka bunu savunmak zorunda. Yani Tayvan'ı Çin'e karşı savunmak zorunda olduğu tezini ABD kamuoyuna kabul ettirdiler. O ABD kamuoyu bunu satın aldı. Ama hedef olarak orayı gösterirken o ABD özel birliğinin Rusya, Ukrayna üzerinden Rusya'daki çok önemli üst düzey kişilere suikast girişimi yapabilir. Bunun için hazırlanmış olabilirler. Çünkü detaylarını da vermiyor. Mesela ısrarla hani Çin'in işte Tayvan'ı işgal etmesi halinde oraya gidecekleri söylenmesine rağmen başka ayrıntı verilmiyor. Burada dikkatli olmak lazım. Yani şimdi bunların hepsi söylediğimiz işte Orta Doğu'da Yahya Sinvar. Yani bugün Hamas'ın siyasi başkanı. Ona karşı bir operasyona girişebilirler diyebiliriz. Ve ikincisi olarak mesela Rusya'da Putin'e karşı. Çünkü Putin'i bir şekilde Ukrayna ile dize getirmek istiyorlar. Bugüne kadar istediklerini elde edemediler. Ukrayna eğer bu savaşı kazanamadığı takdirde ABD hegemonyasının zayıflayacağı, hatta çökeceği anlamına geldiği için Bunu engellemenin yolu ortadan Putin'i kaldırmak diye düşünebilirler. Ve bu timin hedeflerinden birisi de Putin olabilir. Diğer taraftan ya da daha aşağı düzeyde efendim Putin'in etrafındaki o çemberde olan, çelik çemberde olan kişiler bu timin hedefinde olmuş olabilir. Çünkü CIA ve MI6'nın başkanlarının toplanması ve dünya bugüne kadar görülmemiş bir tehditle karşı karşıya kalacak, kaldı, kalıyor demeleri bana göre daha çok Rusya'yı işaret ediyor. Fakat tabii Çin'i de tehdit olarak görüyorlar. Ama şimdi baktığınız zaman işte bir tim ya da o time bağlı başka unsurlar, hani Çin Tayvan'ı işgal etse bile bunu önleyecek güçte midir? Yani bu timin özelliklerine baktığınız zaman bu tim daha çok nokta operasyonlar yapan, çok üst düzey kişilere dönük, noktalara dönük, kritik tesislere dönük operasyonlar yapan bir tim. Dolayısıyla hani gayri nizami harpı tabii ki örgütleyebilirler, danışmanlık yapabilirler ya da onlara işte efendim belli eğitim verebilirler. Ama bir Çin ordusuna karşı tutup ABD bu deniz komandolarının savaşması herhalde tek başına düşünülemez. O halde kritik kişilere, kritik noktalara operasyon için hazırlanıyor. Bir yıldan beri hazırlandığına göre ilk akla gelen Ukrayna Savaşı. Türkiye'yi de yabana atmayın. Bakın Türkiye'de de önemli bir iş yapabilirler. Bakın bu kargaşa ortamında, Orta Doğu'daki bu kaos ortamında her şey mümkündür. O yüzden öncelikli hedef bana göre Hamas'ın üst düzey siyasi birlikleri, siyasi liderleri, diğer taraftan özellikle de Ukrayna-Rusya savaşını efendim bitirmek adına Putin'e dönük özel çaba, özel bir operasyon. İşte belki de bunun sinyallerini veriyorlar. Belki de Financial Times işte Tayvan'ı öne çıkararak hedef saptırıyor ve dolayısıyla ABD halkını, ABD kamuoyunu bu deniz kuvvetlerine bağlı komando timinin yapacağı o çok sansasyonel eyleme hazırlıyor. Bunu da ifade etmek isterim. O yüzden biz konuşulmayanları konuşmaya devam edelim. Boş gündemlerle uğraşmayalım. Bizi takip ederseniz sanırım güncel kalırsınız. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.